Evet, yine baba geldi yavrularım. Aslanlarım, bir tanelerim, koçlarım, yiğitlerim, pehlivanlarım. Nerede benim poşetçim? Poşetçi! Gel bu tarafa, araba geliyor. Gel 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 gel, araba geliyor. Poşetçi nerede poşetçi? Merhaba. Merhaba. Elini ver, elini ver, elini ver, elini ver, elini ver. Hoş geldin. Hoş geldin. Tamam, onlarda sıkıntı yok. Gel bakayım. Gel bakayım. Evet. Poşetçi nerede arkadaş? Adet yerini bir bulsun. Bir buraya gelsin poşetçi. Tamam, korkmana gerek yok. Gel bakalım, orada duruyor. Şu poşetçi buraya bir gelsin arkadaş ya. O gelmeden yemek yok. Hadi bakayım. Dayanamıyorum ki. Poşetçi!